O da seyircilerimize gösteriyoruz Ercan. Evet.
Yani bu bağlantının zayıfladığına dair şayet bazı işaretler söz konusuysa ki Cumhurbaşkanı'nın zaman zaman böyle öz eleştiriler yaptığını gördük.
Evet, evet. Evet.
Öz eleştirilerin karşılığında Cumhurbaşkanı'nın bu bağlantıyı daha da kuvvetlendirmek yönünde atmış olduğu bir adım diye düşünmek lazım.
Şimdi Ercan, Kadir Yıldız siz de görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı divandaki isimlere tek tek teşekkür ediyor ve sonrasında ise partilere bir kez daha seslenecek. Girişte 60 bin kişiye seslenmişti o soğuk havada. Sonra bu konuşmayı yaptı. Şimdi bir kez daha konuşuyor. İzliyoruz.
Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri bir kez daha en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partimizin 8. olağan Büyük Kongresi'ni Allah'a hamdolsun büyük bir başarıyla tamamladık. Şahsımı bir kez daha genel başkanlığa layık gördüğünüz için her birinize kalpten teşekkür ediyorum. Genel merkezimizin yönetim organlarının seçimi de tamamlandı. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na, Merkez Disiplin Kurulu'na, Demokrasi Hakem Kurulu'na, Siyasi Erdem ve Etik Kurulu'na asil ve yedek olarak seçilen tüm arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Her zaman ifade ediyoruz. Millete hizmet mücadelesi bir bayrak yarışıdır. Enerjimizi yenilediğimiz, birliğimizi ve beraberliğimizi perçinlediğimiz bir kongre maratonunun da sonuna geldik. Bugünden itibaren parti çalışmalarımızda, devlet idaresinde, milletimize ve ülkemize hizmet mücadelemizde yeni bir heyecanla çok daha güçlü bir şekilde tekrar yola koyuluyoruz.
Unutmayın, hizmet eden izzet bulur. Bu anlayışla tüm Türkiye'ye hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Önümüzdeki dönemde hepimizin omuzlarındaki yük daha da ağırlaşmıştır. Vatandaşlarımız muhalefetin içler acısı halini gördükçe yönünü bize dönüyor. Sorunlarının çözüm adresi olarak bizleri görüyor. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen milletimiz geleceğini partimizde, bu harekette, Cumhur İttifakı'nda görüyor. Milletimizle birlikte kalbi bizimle çarpan yüz milyonlarca kardeşimiz de gözünü ve kulağını bize çevirmiş vaziyettedir. Bu umutları boşa çıkarma gibi bir hakkımızın olmadığını sizler de gayet iyi biliyorsunuz. 23,5 yıldır ne Türkiye'ye ne de milletimize asla hayal kırıklığı yaşatmadık. Bundan sonra da yaşatmayacağız. 23,5 yıldır milletimizin bize yüklediği emaneti yere düşürmedik. Allah'ın izniyle bundan sonra da düşürmeyeceğiz. Bize durmak yok. Bize duraksamak yok. Bize vazgeçmek yok. Bu kutlu yolculukta rehavete asla yer yoktur. Millete hizmet sevdamızı, ülkeye hizmet aşkımızı eksiltmeden azimle, sabırla, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Yola çıktığımız andaki heyecanla, yola çıktığımız günkü coşkuyla Türkiye yüzyılını inşa etmek için canla, başla koşturacağız. Hazreti Mevlana'dan ilhamla, bulanmadan, donmadan akmaya devam edeceğiz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha teveccühünüz ve güveniniz için her birinize teşekkür ediyorum. Partimize destek olmuş, emek vermiş tüm yol ve dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Söyleyin buyurun. Başkanım sizi alacağım. Ben alayım başkanım. AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşekkür konuşmasını izledik.